Merhaba arkadaşlar, Coin Evreni YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Yeni bir cüzdan kurulum videosuyla sizlerle beraberiz dostlar. Bu videomuzda Starknet evrenine giriş anahtarı olan ArgentX cüzdan kurulumunu sizlerle beraber yapacağız. Starknet ağı henüz test aşamasında olan bir ağ, fakat şimdiden bir ekosistem oluşmaya başlamış durumda. Önümüzdeki haftalarda mainnet aşamasına geçecek Starknet ağını kullanabilmek, ekosistem içerisindeki platformları test edebilmek ve gelecekteki kazanç fırsatlarını kaçırmamak için ArgentX cüzdanını aktif şekilde kullanmamız gerekecek. Kuruluma geçmeden önce hatırlatmalarımızı yapalım. Bizlerle nerelerden iletişime geçebilirsiniz? Kanalımıza geldiğimiz zaman bizim burada Twitter sayfamız, Telegram sohbet grubumuz ve Telegram duyuru kanalımız mevcut. Özellikle Telegram sohbet grubumuza gelerek soru, görüş ve önerilerinizi bizimle burada paylaşabilirsiniz. Ayrıca videolarımızın açıklamalar kısmında da sosyal medya kanallarımızı bulabilirsiniz. Kanalımıza abone olmayı ve bildirimlerinizi açmayı unutmayın dostlar, eğer videolarımızı kaçırmak istemiyorsanız diyelim. Ve Chrome web mağazasına gidelim arkadaşlar. Chrome web mağazasının linkini videonun açıklamalar kısmında size bırakacağım arkadaşlar, bu sayfanın linkini. Öncelikle buradan Chrome'a ekle butonuna basıyoruz. Daha sonra uzantı ekle kısmına tıklıyoruz ve cüzdanı uzantı olarak arkadaşlar indiriyoruz. Bakın buraya artık cüzdanımız eklendi. Fakat burada sabit bir şekilde görünmeyecektir arkadaşlar. O yüzden şuraya tıklıyoruz ve ArgentX Starknet Wallet cüzdanımızı sabitliyoruz arkadaşlar. Artık burada sürekli bizim cüzdanımız burada görünür halde olacaktır. Şimdi tıklıyoruz ve cüzdanımızı açıyoruz. Sizlerin hali hazırda bir ArgentX cüzdanı varsa Restore Wallet kısmından arkadaşlar kurtarma dosyalarınızla beraber cüzdanınızı buradan açabilirsiniz. Yeni bir cüzdan oluşturuyorsanız ise New Wallet kısmına tıklıyorsunuz. Daha sonra kendinize bir şifre belirliyorsunuz arkadaşlar. Hemen şifremizi yazıyoruz. Şifremizi tekrar yazıyoruz. Create Wallet butonuna basıyoruz arkadaşlar. Daha sonra bize backup yani kurtarma dosyamızın indirilmesi gerektiğini söylüyor arkadaşlar. Sizler download butonuna basarak arkadaşlar kurtarma dosyanızı bilgisayarınıza indireceksiniz. Bu kurtarma dosyası eğer cüzdanınızı kaybederseniz veya farklı bir cihaz üzerinden cüzdanınıza tekrar erişim sağlamak isterseniz bu kurtarma dosyasını yükleyerek arkadaşlar o şekilde cüzdanınıza tekrar erişim sağlayabiliyorsunuz.
Kurtarma dosyamızı da indirdikten sonra artık cüzdanımız açılmış bir halde karşımıza çıkıyor arkadaşlar. Daha sonra cüzdanımız üzerinde bakın burada bulunan ağları görüntüleyebiliriz. Şu anda Goerli Testnet ve Ethereum Mainnet ağlarında bizler ArgentX cüzdanımızı kullanabiliyoruz arkadaşlar. Buradaki sol kısma tıkladığımız zaman da bizim cüzdanımızı burada görüntüleyebiliyoruz. Dileyen arkadaşlarımız buradaki artı butonuna basarak kendilerine ek cüzdan da oluşturabilirler. Bakın ek bir ikinci cüzdan da bu şekilde oluşturmuş olduk arkadaşlar. Sol üstteki 3 noktaya tıkladığımız zaman burada ayarlar kısmına gidebiliyoruz. Burada Lock Wallet seçeneğiyle cüzdanınızı kilitleyebiliyorsunuz ve daha sonrasında şifrenizi yazarak cüzdanınızı tekrar açabiliyorsunuz arkadaşlar. Reset DApp Connections seçeneğindense bağlanmış olduğunuz platformları arkadaşlar resetleyebiliyorsunuz ve cüzdanınızla bağlanma iznini iptal edebiliyorsunuz. Backup File kısmındansa yine cüzdan oluştururken size verilen kurtarma dosyasını buradan görüntüleyebiliyorsunuz arkadaşlar. İlerleyen dönemlerde Starknet ağı mainnet aşamasına geçtiği zaman kullanmamız gereken birçok platform olacak. Şu anda testnet aşamasında da olan birçok platform Starknet ağı üzerinde mevcut arkadaşlar. İlerleyen günlerde birçok testnet'e Starknet ağı üzerinden bizler katılacağız. Goerli testnet ağını kullanacağız. Starknet evrenindeki kazanç fırsatlarını kaçırmamak için bizler de şimdiden Starknet evreninde yerimizi almak istiyoruz arkadaşlar. Starknet evrenine giriş kapısı olan ArgentX cüzdanı da bu sebeple çok önemli bir konumda. Videomuzun sonuna geldik dostlar. Faydalı bir içerik olduğunu düşünüyorsanız videoyu beğenmeyi, soru, görüş ve önerilerinizi yorumlar kısmında bize bildirmeyi unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere, hoşçakalın.